Doktorların reçeteye yazdığı, eczanelerin satamadığı tek ilaç kardeşim. İşte bu. İşte bu abi. Ahmet Bey hoş geldin. Zonguldak Ereğli'nin abisi her zaman gelmez. Dün üç yüz liraydı bu abi. Bugün iki yüz lira. iki yüz lira. Abi bu da az. Tuna abicim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi tazesi şahanesi burada. Afiyet hocam. Haydi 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 haydi. Osman Bey. Tuna, Tuna Bey'le röportaj yapalım. Kalite kalite kalite.
Hello.
Abi bunu Avrupa'da kesen bir adam çıkmadı daha bak. Çek abi, yakından çek. Çayın karıştır vere senin.
Çok donlu abi.
Desen abi. Bak abi. Avrupa'da yedi sene on altı ay on bir gün mü be?
He.
Staja gitti bu.
Ben içmeyeceğim.
Rusya'da abi.
Olmasa ben işeyim. Rusya'da mı gördünüz?
He, bir de elimizi kestirsek bak Kayseri.
Bak bakalım. Oo, çay da güzelmiş. Tuna Bey, Ahmet Bey ile Osman Bey kardeş olurlar.
Öyle mi?
Sen sülye ama hiçbir şey bilmiyorsun.
Vallahi bilmiyordum. Belki de akrabayız.
Sen işinden çık. Bak.
Kızıl çukurları çok biliyor.
Görüyorsun değil mi?
Belki de akrabayız.
Bak. Ha.
Kızıl çukurları çok biliyor.
İşleyenlerden bu da bak. Mesela şeyi görüyorsun değil mi? Takoz keser gibi bak. Adamdaki şeye bak. Nazara gitmeyen var, elini kesmesen iyi.
Vallahi nazara gelmesin.
Bak görüyor musun?
Yavaş, acele etme.
Görüyor musun?
O ne ya?
Balık işte böyle kesilir balık.
Bak o değil de bu. İkiz mi ki?
Büyüklüğü ne diyorsun değil mi?
İkiz bak, çift.
Ya.
Karnı çift gibi.
Ben bir şey sormak istiyorum. İstavrit yüz elli, uskumru yüz elli, sardalya iki yüz. Hangisinden almak alırsınız? Soru cevap hakkı bulana bir kilo balık hediye.
Sardalya ne diyor?
Ya bulana bir kilo balık hediye kardeşim.
Üç kilo versene şuna.
Hava balık havası bir. yüz liralık yapın.
Tuna Bey hoş geldiniz.
Çek başla başla. Hoş geldin.
Ee, bugün havanın serin olması, yükseklere karın yağması balık pazarını biraz hareketlendirdi.
Bir kilo
Fiyatlarımız da iyi bugün.
Ver Kadir'im, ver Kadir'im.
Karadeniz hamsimiz, istavritimiz, sardalyamız, uskumrumuz, alabalık, palamut, çupra, levrek, somon, zargana, mezgit.
Ver Kadir. Aslan Kadir'im, tek geçerim seni.
Baya bir balık çeşidimiz iyiydi bugün. Halkımızda yoğunluk da var baya bir. Ee, yani halkımızı bekliyoruz yani balık yemeye. Balık sağlıktır. Haftada bir gün olsun. Yani yesinler gelsinler. Balık pazarında çeşidimiz de bol. Herkesi bekliyoruz yani.
Şimdi her gün geliyor mu balık? Nasıl?
Her gün geliyor balıklarımız. E, havaların şartlarından dolayı bazen az gelebiliyor, bazen bolarabiliyor balık çeşitlerimiz.
Al da gel, al da gel damlıyor.
Bugün bayağı iyiydi.
Hava serin, balık taze. Bekliyoruz yani halkımızı tuna işleyen.
Aa Ömür abi. Tavşanlı Ekspres. Hoş geldiniz. Öncelikle şu hamsiden bahsetmek istiyorum. Bu hamsiye sülye hamsisi adını veriyoruz biz.
Oy oy oy.
Ee, saygıdeğer eniştemle gösterir misiniz? Enişte Bey nereye kaçıyorsunuz enişte Bey? Enişte Bey'i de çekelim lütfen. Bekir Bey'e.
İri hamsi.
Evet. Bunu Sayın eniştemle beraber sabah saat üçte tuttuk.
Evet abi, yağlı.
Sabah saat üçte tuttuk. Tavşanlı'ya getirdik. Herkesi de bekleriz efendim. Çok güzel, çok harika bir balıktır efendim.
Balık aldı sekiz kilo sekiz. He. Hava güzel, balık taze, sekiz kilo aldı.